Şimdi beyler ben bazen böyle merak ediyorum. Hani ben kimim diye. İşte nasıl bir kulum? Yani insanların yanındaki Serkan, Allah'ın razı olduğu Serkan mı? Yani bu hadis benim uykularımı kaçırıyor. Ne zaman yalnız başıma kalsam, caddede yalnız yürüsem, bir alışveriş merkezine yalnız gitsem, odamda yalnız kalsam, vallahi direkt bu hadis-i şerif aklıma geliyor. Ancak onlar, mesela siz de belki kendiniz için merak ediyorsunuzdur. Yani cidden şu an Allah beni hangi halimle değerlendiriyor? Benim hangi halime bakıyor diye. Bazen insanın aklına geliyor. Çünkü kalabalıklar içinde sen sen olmayabiliyorsun. Orada samimiyetini belki koruyamayabilirsin. Farklı bir halette olabiliyorsun. Yani odanda başka Serkan, insanların arasında başka Serkan. Kalabalık bir ortamda beraber yürüdüğün arkadaşlarınla başka bir Serkan, tenhada yalnız başına yürüdüğünde başka bir Serkan olabilirsin. Acaba Allah hangisine bakıyor? Yani öncelikli olan hangisi? Bizim gerçek kimliğimizi hangisi belirliyor? Bu gibi durumları birbirinden ayıran bir halet elbette insanda var. Çünkü bir hadis nakledeceğim. Yaklaşık bir aydır zihnimde ve elhamdülillah bana kulluk bilincini aşılayan bir hadis-i şerif oldu. Nasıl bir kuluz, nasıl bir insanız diye kendimize sorduğumuz zaman, ki sormamız da gerekiyor. Allah bu halimden razı mıdır diye sorduğunda şöyle bir hadis-i şerif geliyor. Sevban radıyallahu anh anlatıyor. İşte Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, ümmetimden bir kısım insanları bilirim ki kıyamet günü Tihame dağları emsalinde bembeyaz, yani tertemiz hayırlarla gelirler. Cenab-ı Hak o sevapları saçılmış toz haline getirir. Çok garip. Yani şöyle bir baktığın zaman Tihame dağları kadar, Hicaz ve Yemen'i birbirinden ayıran devasa dağ kadar bembeyaz hayırları Cenab-ı Hak tuz buz ediyor, toz ediyor ve savuruyor. Tabi Sevban radıyallahu anh soruyor. Ey Allah Resulü, bunlar kimlerdir? Bize tavsif et. Bize vasıflarını söyle. Biz de bilmeyerek bunlar gibi olmayalım dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun üzerine o kişileri tarif etti. Vasıflarını söyledi. Dedi ki onlar sizin din kardeşlerinizdir. Yani derdi olan, davası olan, Gayesi olan, Allah yolunda koşturan ve bunu dert edinen ve bunu sahiplenen sizin gibi kişilerdir diyor. Devamında sizin cinsinizden insanlardır. Ya sizin gibilerdir. Emsalinizdir bunlar. Sizin aldığınız gibi onlar da gece ibadetinden nasiplerini alırlar. Yani gece vakti kalkarlar, teheccüd namazı kılarlar, zikir halkasına katılırlar, hatmelere katılırlar, kendi bünyesinde şahsi ibadetlerini yapar, nafile ibadetlerini yerine getirir. Buraya kadar bir şey yok. Yani bu tarzda yaşayan birisinin Allah neden tüm hayırlarını tuz buz etsin, toz gibi savursun ki? Ancak onlar Allah'ın yasaklarıyla tenhada baş başa kalınca o yasakları ihlal ederler. Filmin koptuğu yer burası zaten. Her şey güzel ama tenhada yalnız başına kaldığı zaman. Yani kalabalıkların içindeki Serkan'ın ağlaması, Serkan'ın Allah yolunda fedakarlık yaparak naralar atması, bir şeyleri anlatması, hitap etmesi. Kalabalık bir ortamdayken kıldığım namazın mükemmel bir namaz olması, tadil erkanla zahiri görünüşte böyle olması. İşte diyor bunları tuz buz edecek, bunları toz edip savuracak halet nedir biliyor musun? Tenhada Serkan Aktaş yalnız kaldığındaki tavrı nedir? Senden rica ediyorum, sen de kendi adını oraya koy, olur mu? Hakiki Serkan kapalı kapılar ardındaki Serkan'dır. Allah ona bakıyor. Ben yalnız kaldığımda nasıl bir Serkan'ım? Yalnız kaldığımdaki Allah'ın razı olacağı Serkan'ı dışarıda yaşıyorsam elhamdülillah. Ama dışarıda insanların gözünde muazzam bir şekilde kulluğunu yapan Serkan, tenhada kaldığı zaman, günahlarla baş başa kaldığı zaman, kimsenin olmadığı bir zamanda o yasakları ihlal ediyorsa bu Serkan nasıl bir Serkan? Ayşe, Fatma kardeşim nasıl Ayşe ve nasıl Fatma? Emir, Enis, Burak kardeşim nasıl Burak, nasıl Enis Allah katında? Mühim olan burası zaten. Yani bu hadis benim uykularımı kaçırıyor. Ne zaman yalnız başıma kalsam, caddede yalnız yürüsem, bir alışveriş merkezine yalnız gitsem, odamda yalnız kalsam, vallahi direkt bu hadis-i şerif aklıma geliyor. Telefonumun ekranına, bilgisayarımın, tabletimin ekranına bunu yazmam gerekiyor. Odamın yani belirgin bir köşesine bunu yazmam gerekiyor. Çünkü insanım. Hatalar benim için var. Günahlar benim için var. Ama şunu da bilmeliyim ki nasıl ki bir ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi bütün salih amellerini yer bitirir. Bak, gıybet için dahi bu kullanılıyorken bazen öyle çirkin günahlar oluyor ki insanın aleminde. Sen nasıl olur da ikiyüzlülük yaparsın?
Haşa, haşa. Allah'ı kandırmaya mı çalışıyorsun? Kulu kandırabilirsin, her türlü rolü yapabilirsin ama Allah'ı kandıramazsın. Yani burada bile bile ben ne kadar günah işlesem de Allah zaten beni affeder diye o günaha karşı hassasiyetini kaybetmeye başlarsan, kardeşim kalbini bilemem ama amelde iki yüzlülük, ameli münafıklığa kadar götürebilir. Zaten masiyet oluyor bunun adı. Masiyet, bir kişinin zahirdeki günahları. Zaten kalbe giden günahlar bunlardan geçiyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Evet, Cenab-ı Hak Gafur Rahim'dir, sonsuz bağışlayandır, sonsuz affedendir. Lakin Allah sonsuz adalet sahibidir. Halkın arasındaki halini yalnız kaldığı zaman da koruyan bir kula elbette farklı bir davranış olacak Cenab-ı Hakk'ın. Ve halkın yanında mükemmel bir şekilde davranan bir kul yalnız kaldığı zaman tamamen Allah'ın rızasının dışında bir davranış sergiliyorsa ona da muamelesi farklı olacaktır. Çünkü Cenab-ı Hak adili mutlaktır. O yüzden kendi alemimizde bunu yer etmemiz lazım. E, havf ve reca arasında kalmamız lazım. Yani korku ve ümitsizlik arasında kulu, kulluğumuzu yaparken her halden bizim korkmamız gerekiyor. Çünkü bu kulluk ince bir iş. Dünyalık olarak çok hassas ayarlarla işlerini yaptığın oluyor. Çünkü bazı saniyeler var. O saniyeler sana çok şeyler kaybettirebiliyor. Dünyalık olarak böyleyken e, kulluk çok hassas bir ayar değil mi? Allah'ın rızasını kazanmak bu kadar basit de olmamalı zaten. Elbette bunun bir bedeli olacak. O yüzden iş yerindeyken kameranın olması elini burnuna götürmene engeldir. Ayak ayak üstüne dahi atamazsın. Her daim beni patron görüyor, beni müdür görüyor şuuruyla iş yaparken neden Allah'ı unutuyorsun? Ben kendime soruyorum Serkan, neden unutuyorsun? Çünkü Allah var deyip yok gibi yaşayamazsın. Çünkü sen buna iman etmişsin. Allah gözlerdeki hain bakışları da bilir. Allah senin kalbinde gizlediklerini de bilir. Allah bunları da biliyor. Ama biz nisyandan geldik. Kendime diyorum, unutkanlık benim için var. Hata ediyorum, unutuyorum, günahlara giriyorum ama ama burada ümitsizliğe gitmiyorum. Çünkü günaha girdiğim gibi hemen tövbe istiğfar etmem gerekiyor. O pişmanlığımı utançla dile getirmem gerekiyor. Çünkü Allah, Allah bunları görüyor, biliyor. Sadece senin bu kusurlarını itiraf etmeni istiyor. Savunma günahını. O günahını sahiplenme. Kendini hatasız gösterme. Her daim sen zemme müstahaksın. Bunu kabul et. Her daim aşağılanmaya müstahaksın. Bunu kabul edip bu şekilde kulluk bilincinde olmamız gerekiyor. Hata ediyoruz, unutuyoruz. Ama Cenab-ı Hak sonsuz merhamet sahibi. Ama işte pişman olana ve o günahı günah olarak kabul edene sonsuz merhamet sahibi. Sen o günahı günah olarak kabul etmiyorsan, zaten bir ceza gerektirmediğine inanıyorsan, ceza yerinin de olmayacağını temenniye başlayacaksın. Hatta onun sahibi olan Allah'ı da inkara kadar gideceksin belki de. Çünkü işlediğin günahta bir küfür tohumu var.
O küfür tohumu sen günahı sahiplendikçe, ona alışkanlık peyda ettikçe ve ona artık o günaha aşık olunca ve terkine imkan bulamayacak bir dereceye gelince artık o küfür tohumu yeşillenmeye başlıyor. Ama tövbe istiğfar hali, o pişmanlık hali o tohumu deliyor ve neşv nema bulmasını, vücuduna küfrün yayılmasına engel oluyor. Cenab-ı Hak bize hakiki pişmanlıklar nasip etsin arkadaşlar. Yoksa diğer türlü ben kendim için söylüyorum. Hakiki Serkan kapalı kapılar ardındaki Serkan'da gizli. Bugün bilemiyoruz biz. Çok farklı haletler sergileyebiliyoruz veya sen de sergiliyorsun. Ama yalnız başına kaldığında nesin sen? Yani o yüzden masandaki bilgisayarın, dizindeki tabletin, elindeki telefonun senin o sevaplarını, o hayırlarını toz haline getirecek bir alet olmasın. Dışarıdaki haletini içeride koruyacağın halete yardımcı olsun. Allah'ın razı olacağı işlerde kullanmayı nasip etsin. O yüzden çok basit gördüğün ya bir tablet, bir telefon Allah'ın rızasını sana kaybettirebilir. Değer mi? Yani burada tekrar ediyorum, bizde ümitsizlik olmayacak ama bu korku hali de olması lazım. Bu korku hali olduğu zaman zaten biz kulluğumuzu devam ettiriyoruz. Yani bunun tek çaresi arkadaşlar takva yolunda yaşamak. Takvalı olmak demek günah işlememek demek değil. Takvalı olmak önceden günaha gidecek olan yolları keşfedip kapatmaktır. Bir lağım borusu patladığı zaman, bir sızıntı olduğu zaman sürekli orayı silmek değildir çare. Mesele o çatlağı görüp orayı bir kere de tıkamaktır. Yani o şer olanı def etmektir. O şeri def ettiğin zaman hayır kendinden gelmeye başlıyor. Mendillerin kirlenmeyecek, bezin kirlenmeyecek. Orada birikmeye başlayacak. O yüzden yaşantımızda ya bir metroya bineceksek, bir alışveriş merkezine gideceksek, okula gideceksek, ne bileyim yani bunun önlemlerini almamız gerekiyor. Kulaklığı takarsın, bir sohbet dinleyebilirsin, Kur'an dinleyebilirsin. Bir zikir sayısı belirleyip onları yerine getirebilirsin. Yani yollar çok. Başını kaldırmadan yürüyebilirsin. Kendine söz verebilirsin. Bugün, bugün başımı kaldırmadan önüme bakarak yürüyeceğim diye kendine söz verebilirsin. Yani Allah her alanda bizim kulluğumuzu görmek istiyor. Serkan Aktaş'ın kulluğu binlere, milyonlara hitap ettiği bir an değil sadece. Kameranın karşısına geçtiği Serkan, hayır. Kameranın karşısındaki Serkan'ı yalnız başına kaldığı zaman da görmek istiyor Allah. O yüzden biz ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Biz bunu inşallah böyle kendimize bir ders olarak alacağız. Çünkü Zümer suresi elli üçte diyor ki, ey çok günah işleyerek kendi nefislerine zulmeden kullarım. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. O sonsuz bağışlayandır, o gafur rahimdir. Manasındaki ayeti biz kendimize de rehber edineceğiz. Ve zaten gidecek başka kapımız da yok. Yani Erhamür Rahimin olan kimdir? Cenab-ı Hak değil mi? Onun kapısından başka kapı mı var? Bizim günahlarımızı ondan başka kim affedecek? Zaten affederse, mağfiret dilerse, değil mi? O onun şanındandır. Diğer türlü kimin kapısına gideceğiz? O yüzden diyorum ki Rabbim Her daim sen beni görüyor musun bilincini bana nasip et. Öyle de ibadetle şu hayatımı, yaşantımla şu hayatımı sonlandırmayı nasip et. Halk beni görüyor, millet ne der, şu ne der demekten ben Allah ne der demeyi unutabiliyorum. Beni o halden koru Rabbim diye. Murakabe diye bir hadise var, murakabe. Yani bu bir kulun her daim Allah onu görüyor bilincine sahip olarak kulluk yapması, o idrakta, o şuurda olması demek. Bunu bilen bir adam odasında yalnız kaldığında bile her yerde melekler benim bu halimi görüyor. Her halimi yazıyorlar bilincinde olarak yapılan kulluk bambaşka. İnsanlar görüyor, onların nazarında kulluk yapıp da yalnız başına kaldığında Allah'ı unutmak bambaşka. İkisinin arasındaki fark çok ince ve hakikaten kılıçtan keskin bir incelikte. Allah muhafaza. Rabbim inşallah o idrakta, o şuurda yaşamayı bizlere nasip etsin. Yoksa e, çok hallerimiz var. Allah'ın rızasını kaybettirebilir. Ama diyorum ya, ben kendi halimi söyledim. Sen de kendi aleminde bunu değerlendir. O Tihame dağları kadar tertemiz amellerini o laptopun, o takip ettiğin kişiler, izlediğin filmler kaybettirmesin ya. Bugün annem baban odana girdiğinde izlediğin görüntüyü değiştirebilirsin. O filmi onların yanında açmazsın. Ama onlar yokken onları açabiliyorsun. İnsanlar gördüğünde utanacağın halleri onlar yokken yapabiliyorsun. E Allah'tan utanmıyor musun? İnşallah Rabbim bize bu bilinci nasip eder. Bunun üzerine yaşarız. Elbette hatalarımız olacak. Elbette unutacağız. Çünkü günahlar bizim için var. Ama diyorum ya, o günahın ardından o pişmanlığımız, o tövbemiz de, nedametimiz de e, çok mühim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet. Ben kendi adımı koydum. Sen de ricam delikanlı ol. Kendi adını koy oraya. Dersi kendine yapılmış gibi kabul et.